Çelebi Hava Sistemleri hisse analizini incelemeden önce videoyu beğenip Borsanalizm kanalını takip ederseniz daha fazla teknik analiz videosu gelmeye devam edecektir. Şimdi hissemiz günlük grafikte açıktır. Fibonacci ile çizmiş olduğum destek direnç bölgeleri mevcut. Kırmızı olan da benim düşen trend çizgimdir. Hisseye biraz daha yakından baktığımızda bakın bin sekiz yüz altmış üç T L'ler benim için bir destek ve direnç bölgesidir ki Cuma günü test ediyor ve mumu bırakıyor, mumun çubuğunu, iğnesini bırakıp ne yapıyor? Aşağı doğru kapanışını yaptı. Kaç yaptı? bin yedi yüz yetmiş iki T L'den ki Cuma günü satıcıların ne kadar yoğun olduğu ve hacimli bir gün olduğunu görüyoruz ve satıcılar aşırı şekilde baskın olduğunu gördük. Ola ki bakın bin altı yüz yetmiş sekiz T L'lere kadar gerilemesinde herhangi bir problem yoktur. Ama kırılması halinde ise stop noktası olarak bin altı yüz elli altı T L'ler altında kapanışlar stop bölgesi olarak söyleyebilirim. Peki düşen trendten ne zaman çıkar? Tamam mı? Ve yükselme potansiyel sinyallerinden bahsedelim. İlerliyoruz. Nere? otuz bir Ekim iki bin yirmi dört. bin sekiz yüz seksen dört T L'ler. Biraz daha gidiyorum. Ee, on üç Kasım iki bin yirmi dört. bin sekiz yüz yedi T L'ler üzerinde iki üç gün hacimli kapanışlar artık yükseliş potansiyel sinyalinin verildiğini ve düşüş düşüş potansiyelinden, düşen trendten artık, e, kurtulabileceğinin ilk sinyalleri gelecektir. Biraz daha ilerleyelim. yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört bin yedi yüz altmış üç T L'lerden geçiyor. Buradaki düşen trend direncimizi, çizgimizin direncini kırıp üzerine kapanış yapması halinde iki üç gün artık yükseliş potansiyel sinyalinin geleceğini söyleyebilirim. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenip destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.